Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Starfield'da outspot kurabileceğiniz en iyi gezegeni göstereceğim. Ben daha önce bir outspot kurmuştum. Kobalt ve nikelin bulunduğu. Lakin yabancı bir YouTube kanalında gördüm. Gerçekten bu gezegen outspot kurabileceğiniz en iyi gezegen. Lakin iniş yaptığınız yer çok önemli. Şimdi birlikte ben de inmedim. Birlikte deneyeceğiz. Umarım başarabiliriz doğru yere inmeyi. Bu gezegenin bir özelliği var. Hemen önce bir nasıl bulabileceğinizi göstereyim. Bu gezegen sol sisteminden yukarı çıktığınızda şöyle Altair ve burada Bessel var. Bessel'e giriyorsunuz. Ben geldim, şu an buradayım. Bessel'de Bessel 3. Bakın Bessel 2, Bessel 1, Bessel 3 gezegenine iniyoruz. Uydusu daha doğrusu bu Bessel 3'ün. Bessel 3B. Aradığımız gezegen bu. Gördüğünüz gibi kaynakları tarattırdığınızda bu gezegende alüminyum, nikel, demir ve kobaltı görebiliyorsunuz. O yüzden sınırsız bir şekilde XP kasabiliyorsunuz bu gezegende. Ve oyun başı için level atlamak çok önemli, skill pointlerini verebilmeniz için rahat rahat. Şimdi burada amaç ne? Amaç öyle bir yere ineceksiniz ki tüm bu şeyleri tek bir outspot mekanında tüm bu kaynakları kazıyabilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Şimdi onu göstereceğim. Bu gezegende şöyle taradıktan sonra sulu kısım değil, arkasına gidiyoruz. Evet, şu kısım. Şu kısımda 3 tane biyomun kesiştiği bir yer var. Arkadaş videoda oraya inmeyi başarmış. Ben de inmeye çalışacağım. Şimdi burada şurada bir çıkıntı var. Nikeli gösteriyor şurada. Bundan hafif yukarı çıkıyoruz. Şurada bakın dağlar, kayalık çöl, bir de tepeler. Görüyor musunuz? Piksel piksel. Çünkü buraya indiğiniz zaman bu alan çok genişliyor biliyorsunuz ki oyunda. Tepeler, dağlar. Biz şimdi bu dağlar kısmına ineceğiz. Ve umuyorum ki indiğimiz yerde outspot kurmaya çalıştığımızda gördüğümüz bütün kaynakları çıkarabileceğiz. Şimdi birlikte deneyelim. İlk inişimizi yapıyorum. Umarım doğru yere iniyoruzdur. Bakalım. Daha sonra mantığını da anlatacağım nasıl sınırsız bir şekilde XP kazıldığını. Burada şöyle, bu gezegenin bir güzelliği var. Bu gezegende uyuduğunuz bir saatte yani gezegen için yerel saat için toplam 57 saat vakit geçirmiş oluyorsunuz. Bu da sizin çıkarıcılarınızın bir anda tüm malzemeleri, stokları doldurmanıza yarıyor. Şimdi zaten indiğimiz için de XP'mizi de aldık. Gemiden çıkalım. Ben de heyecanlıyım. Umarım doğru yere inmeyi başarabiliriz. Ben şu an önce şeyi göstereyim size. Ben şu an 14 levelim. Çok ilerlemedim açıkçası oyunda da. Yine tabii güzel ekipmanlarım var. Şöyle göstereyim. Şu suite çok iyi bence. Artı 40 taşıma kapasitesi veriyor. Harika bir şey bu. Gördüğünüz gibi 225. Ben yeteneklerden de verdim taşıma kapasitesine. Daha sonra silahlarım, güzel silahlarım var. Şu an favorilerimden biri kesinlikle şu. Patlayıcı mermi sıkabiliyor randomlu. Hasar az olsun da güzel iş görüyor. Tabii ki regülatör düşürdüyseniz 125 hasar var. Korkunç bir hasar var gerçekten. Şimdilik şu şekilde silahlarım var. Şimdi konumuza dönelim. Bakalım başarabildik mi doğru yere inmeyi?
Hemen bir F'ye basıyoruz. R'ye basıyoruz. Yüzey haritasına geçiyoruz. Şimdi ilk etapta bir sanki başaramadık gibi ama bir bakalım. Gemiye çok uzak olmamamız gerekiyor. Dağın hangi tarafına indiğimiz de çok önemli burada. Bakın sol üstte zaten outspot'u kurduğumuzda çıkarabilecek kaynakları gösteriyor. Galiba bu taraftan başaramadık ama bir bakalım iyice. Hemen moral bozmaya gerek yok. Bu taraflarda gerçekten yok şu an. Sadece demir gözüküyor. Şu tarafta olabilir belki. Ben yanlış tarafa yürümüş olabilirim. Hemen bir kapatalım burayı. Hızlıca o tarafa gidelim. Dağa indik ama dağın diğer tarafı olabilir ya. Sıkıntı yok. Gemiden çok uzak olmadığımız sürece bir problem olmuyor açıkçası. Umarım doğru yere inmeyi başarmışızdır. Yani 3 tane biyomun kesişimi olmak zorunda. Şimdi burası dağlar, tepeler ve çöl kısmı olan kısım. Sanırım şurası ya. Şimdi bir daha deneyelim. Gerçekten zaten herkes bunu yapmaya çalışıyor. Lakin doğru noktaya inmek burada asıl mesele. Şimdi bir daha bakalım. Hala daha burada sadece demir görüyorum. Hala yakınlarda maalesef gözükmüyor. Biraz daha gidelim bakalım şu kısma. Yani gemimiz biraz uzaklaştık gibi ama şu tarafa da yürüyelim. Selamlar tekrardan. Uzun uğraşlar sonucu doğru yere inemedim bir türlü. Uzun uğraşlar sonucu doğru noktayı buldum. Şimdi buraya outspot kuracağım. Gördüğünüz gibi sol üstte görüyorsunuz alüminyum, kobalt, nikel ve demiri aynı outspot'tan çıkarabileceğiz. Bayağı uğraştım. Şimdi öncelikle bunu kurayım ve size göstereyim. Bir tane inşa etmeyi unutmayın. Bakın bunu bilmiyordum mesela. Ben de şimdi öğrendim. Tarama güçlendirici karakolunuzun etrafındaki tarayıcının menzilini genişletir. Bir tane inşa etmeyi unutmayın. Bakın bunu da kullanabiliriz duruma göre. Tamamdır. Şimdi bunu yaptık. Hemen bir bakalım. Merak ediyorum şu an ben. Şöyle R diyelim ve şu görünümüne bakalım. Ve hemen şöyle bakalım. Çıkarıcılar. Bakın alüminyum, kobalt, demir, nikel. Hemen bir bakalım. Alüminyum ne tarafta? Tabii kurabileceğimiz alan olması da önemli. Hani ne tarafta şu an bilmiyorum şu an ama. Burada hangisi var mesela? Şurada demir var görüyorsunuz. Demiri kurabilecek miyiz lakin? Eksik kaynaklar diyor. Şu an tungstenimiz olmadığı için kuramıyoruz. Yoksa kurabileceğiz zaten buraya biz. Sıkıntı yok. Daha sonra ne var? Nikele bakalım neredeymiş hemen. Birlikte. Ya bu outspot'un içinde o sıkıntı değil de.
Şu an eksik kaynaklar olduğu için tam gösteremiyorum galiba. Tungsten tabi nikelin şeyini görürdük normalde yerde de. Şu an outspot'un ne tarafında bilmiyorum. Ama zaten sağ üstte gördüğünüz gibi dördünü de kurabileceğimiz yer var. Sadece onları bulacağız ve kuracağız. Şu an eksik kaynak olduğu için tam çıkmıyor galiba. Zaten bunun için gerekli malzemeler var. Yani hub'ı kurabilmek için gerekli 4 tane çıkarıcıyı ve sandık depolarını kurabilmek için, yani nasıl diyeyim şöyle. Burada rüzgar türbini kullanılıyor burada. Bunun için zaten alüminyum, kobalt, nikel gerekiyor gördüğünüz gibi. Benim şu an gemimde var bayağı bir. Daha sonra depolama katı için de yine alüminyum, demir ve uyarlanabilir çerçeve gerekiyor. Zaten o da alüminyum ve demirden yapılıyor. Sadece başlangıç için biraz tungstene ihtiyacımız var burada. Gerekli şeyleri de zaten yazıyor. Kaç tane ne kadar gerektiği. Gerekirse onları ben de yazarım. Şu an tabii eksik malzemeleri giderip tekrar gelmek lazım. Çünkü tam noktaları göremiyorum şu an. Hatta gerekirse inip şöyle F'yi açıp böyle de bulabiliriz. Bakın nikel buradaymış zaten, dibimizdeymiş. Hemen böyle göstereyim isterseniz. Nikel burada. Demir o taraftaydı. Hemen diğerlerine bakalım outspot'un içinden. Diğerleri ne taraftaymış. Nikeli buradan çıkaracağız. Şöyle hızlıca turlayalım. Bazılarının köşesinden de yiyoruz. Ama önemli değil. Zaten köşeye koysak bile dediğim gibi bir tane bile çıkarıcı neredeyse işinizi görecek burada. Çünkü uyuyorsunuz. Saati ileri alıyorsunuz. Evet, şurada alüminyum var. Gördüğünüz gibi burada köşeden alıyor. Zaten böyle bir outspot noktası ancak bu şekilde olabilir. Yani köşelerden alabilir. Ama burası güzel. Şuraya kurulur. Gerekirse diğer uca da kurulur. İki tane kurabiliyorsunuz. Yani alüminyum da görmüş olduk. Nikel oradaydı. Diğerlerine bakalım hemen. Muhtemelen onlar da köşelerdedir. İçeride göremiyorum şu an. Bakalım. Demiri görmüştük. Bir tek kobaltı göremedik. Şimdi kobaltı da bulalım birlikte. Şu sarı şey bizim outspot'umuzun menzili şu an. İç kısımda da olabilir. Bilmiyorum ama şu an bakalım kenarlardan. Zaten gerekirse outspot'u kaldırır. Tekrar denersiniz yani. Alacak şekilde hepsini. Hepsine çıkarıcı koyabilecek şekilde tekrar deneyebilirsiniz. Birlikte tekrar bakıyoruz şimdi. Demir orada. Tamam, demir de burada zaten. Onu biliyoruz. Şuraya kurabileceğiz. Bir tek ne kaldı? Kobaltı göremedik. Kobalt nerede acaba? Kobaltı bulalım. Acaba iç kısımda mı? Orta kısımda yürümedik. Belki de orta kısımdadır. Hatta orta kısımda yürüyelim şu an. Uçaraktan. Kobalt nerede acaba? Şöyle hızlı hızlı bakalım.
Zeminde farklı bir renk gördük mü? Orası kobalt olacak ama kobaltı göremedik. Dağ kısmına bakalım. Gerçi orada şey var. Nikel var. Kobaltı gözden mi kaçırdık? Hızlıca bir daha bakalım tekrardan. Ama işin mantığını anladığınızı varsayıyorum. Neden bunların hepsini tek tek outspot'ta olsun istiyoruz? Çünkü buraya kurduğumuz, evet, kobaltı da bulduk. Kobalt da burada. Şimdi lakin buraya şey kurabileceğiz mi? Çıkarıcı. Onu bir denemek lazım. Hatta birlikte deneyelim şu an. Outspot. Kobalt. Tamam, eksik kaynak diyor sadece. Buraya kurabileceğiz normalde. Sıkıntı yok. Çünkü eğer şey derdi, şöyle kurulamayacak olsa temel çok uzun derdi. Tamam, kobaltı da buraya kuruyoruz. Neden hepsini şekilde kuruyoruz? Hemen onu göstereyim. Çünkü mesela bizim amacımız buraya depolama şeyleri koyup ortaya hepsini depolamaya bağlayacağız. Ve crafting yeri yaptığımız zaman, mesela endüstriyel çalışma tezgahı yaptığımız zaman bu bulunduğumuz outspot'taki bütün depolama yerlerini içini görebiliyor. Bu sayede biz hiç gidip almadan endüstri çalışma tezgahlarından istediğimiz gibi craft yapabiliyoruz. Yaptığınız her craft size XP kazandırıyor. Ve sınırsız burada gördüğünüz gibi sınırsız bir şekilde 5 kaynaktan da 4 kaynaktan da kasabiliyorsunuz. Alüminyum, demir, nikel ve kobalt. Bunların sayesinde de 2 tane malzeme var zaten onları isteyen. Bunları sınırsız bir şekilde üretebiliyorsunuz. Ya sınırsızdan kastım şu. Buraya bir yatak yapıyorsunuz. Hemen onu isterseniz birlikte bakalım. Ben ne demek istediğimi anlatayım size. Buraya normalde belli malzemeler var. Onların ben listesini, sayısını isterseniz yazayım aşağıya açıklama kısmına. Hatta yabancı arkadaş da yazmış zaten. Onun linkini de bırakacağım aşağıya. Kanalın adını da bırakırım. Kaç tane berilyum, kaç tane tungsten gerektiği yazıyor. Hepsinden birer tane yapabilmek ve zaten onları yaptıktan sonra sınırsız bir şekilde alüminyum ve şey çıkaracağınız için de bu alüminyum, kobalt, nikel çıkaracağınız için de sınırsız bir şekilde rüzgar türbini yapabiliyorsunuz. Enerji ihtiyacınız da kalmıyor. Bu şekilde hemen bir yatak yapıp ben size olayı göstermek istiyorum. Neden bu gezegen ve neden 5'in olduğu yer? Hemen isterseniz şuraya bir yatak yapalım. Nasıl kaldırabiliyorsanız sıkıntı yok. Bakın şimdi. Bakın buradaki bir yerel saat 57 saate bedel. Bu gördüğünüz en yavaş gezegen olabilir. Yani mükemmel bir gezegen. Belki de bulunmuş en iyi gezegen olabilir şu an Starfield'da. Zaten ben de arkadaşlar yani buraya denk gelmek, bunu denemek <laughs> iyi bir düşünce. Bunun sayesinde de işte endüstriyel çalışma tezgahını kuruyorsunuz. Oradan sınırsız bir şekilde topladığınız kaynakları Üreterek, craft yaparak her craft size XP verdiği için kolay bir şekilde level kasabiliyorsunuz. Tabii ki bunu yapmak işte herkes tek seferde yapamıyor. Bu alanı bulamıyor. Ben size aslında size göstereyim şöyle kaç kere iniş yaptım. Bakın kaç tane iniş yaptım size. Outspot attığım için artık nereye inmem gerektiğini biliyorum. Bu outspot'a iniş yapacağım artık. Menzilimde kaldığı için. İnerken bu outspot'a ineceğim. 3 kere iniş yaptım. Dördüncüde ben bu kısmı buldum. Belki yürüseydim bunlarda da, çünkü hepsi çok yakın aslında bu. O doğru yeri. Sonra yürüyerek zaten ben orayı buldum. Yürümekten çekinmeyin ve olayı şöyle söyleyeyim size. Bu karanlık kısım var. Yani koyu toprak. Bunu bulmanız gerekiyor. Şu dağa inmiştim ben. Hatta şöyle göstereyim size. Gemim orada. Bakın. Ama sıkıntı yok. 600 metre frontier ama sıkıntı yok. Şu koyuluğa inmeniz gerekiyor. Hatta şu şekildeki taşları görürseniz buraya inmeniz gerekiyor o dağdan. Ya da direkt buraya iniş yaparsınız belki de. Gördüğünüz gibi 5 tane şeyde ulaşım sağlayabiliyoruz bu şekilde. Zaten o spotumuz var. O zaman umarım işinize yarar video. Bu şekilde nasıl XP kasacağınızı da anlamış oldunuz umarım. Yapmaktan çekinmeyin. Senkov'da bizi deneye deneye bu doğru noktayı bulabilirsiniz siz de. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.